Herkese merhaba. Masal Saati'ne hoş geldiniz. Bugünkü masalımız Eş Eşini Bulmayınca. Bakalım bugün masalımızda neler olacak? Şimdi arkanıza yaslanın. Şşş, sessizce beni dinleyin. Masalımız başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Günlerden bir gün kurbağa ile fare arkadaş olmuş. İki arkadaş o kadar güzel anlaşıyorlarmış ki birbirlerinin sesini duymadıkları zaman çok üzülüyorlarmış. Fare arkadaşı kurbağanın sesini duymak için her gün ırmağın kenarına gelirmiş. Fakat ırmağın suyunun sesi kurbağanın sesini bastırdığı için bir türlü arkadaşının sesini işitemezmiş. Sonunda kurbağaya şöyle demiş.
Ben ırmağın kenarına geldiğim zaman seni bulup sesini işitemiyorum. Nasıl bir yol izleyelim ki geldiğimde hemen seni bulayım?
Düşünmeden cevap veren kurbağa, "Gel uzun bir ip bulup bir ucunu senin ayağına, bir ucunu da benim ayağıma bağlayalım. Böylece birbirimizi daha kolay bulabiliriz," demiş. Fare arkadaşının fikrini beğenmiş.
Güzel fikir. Şimdi hemen bir ip bulayım.
Demiş. Fare sonunda uzun bir ip bulup gelmiş. İpin bir ucunu kendi ayağına, bir ucunu da kurbağanın ayağına bağlamış. Bir süre bu şekilde görüşüp sohbet etmişler. Günlerden bir gün fare kurbağanın yanına giderken kartal bunu görmüş ve fareye kaptığı gibi gökyüzüne doğru uçmuş. Kurbağanın ayağı fareye bağlı olduğu için kurbağa da gökyüzüne yükselmiş. Bu durumu gören insanlar gülüşmeye başlamışlar. İşlerinden birisi, "Ah akılsız kurbağa, sen kartalın yemi değilsin ki. Niçin gökyüzünde sallanıyorsun?" demiş. Kurbağa, "Başıma gelenler dengim olmayan fareyle arkadaş olmamdandır," demiş. Bunun üzerine insanlar da, ee, davul bile dengi dengine, eş eşini bulmayınca halimiz yaman olur," demiş. Gökten üç elma düşmüş. Bir masalı anlatanın, biri dinleyenin, biri de arkadaşını doğru seçenlerin başına. Evet, masalımız burada sona erdi. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.